Arkadaşlar Dipsiz Göl'e geldik. Yollar böyle yukarıda bırakıyorsunuz araçları ve gereçleri. Ücretsiz girişi var. Ama yollar bu şekilde, yürüyerek inebiliyorsunuz. Araba ya da motorunuz girmiyor. Dipsiz Göl'de görebileceğiniz manzarayı sizlere göstereyim. Şöyle bir göl. Sazlı bir göl. Şu şekilde. Burada kamp yapabiliyor. Evet. Dipsiz göl. Yani yedi göllerin küçüğü mü diyeyim, büyüğü mü diyeyim. Ona benzettim ben.